Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak e, bir futbol programımıza daha başlıyoruz. Zaman Mekan Futbol programında e, bugün Giresunspor ağırlıklı bir yayın yapacağız e, ve bunun için de e, Giresun Tarafsız Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni gazeteci dostumuz sevgili Murat Ümit Uzun'la e, bağlantımızı kurduk. E, Murat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk diliyorum Akın Bey. Ee, bizi izleyen herkese de yayınımıza katıldıkları için teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar e, diliyorum tekrardan.
E, Programdan önce esprisini yaptık ama ben tekrar edeceğim. Ee, Giresun'u galiba Süper Lig ateşi sardı. Sen böyle e, yazlık kıyafetlerle karşımıza çıktın.
Yani e, sezon başında da dedik, sezon ortasında da dedik. Yani şampiyon geldikçe e, meşaleler yavaş yavaş yakılmaya başlanıyor. E, İnşallah sezon sonunda da şampiyonluk gelir. Son on iki hafta kaldı. O on iki haftanın sonunda da e, yani adeta e, koşarız diye düşünüyorum Akın Bey.
Koşarak Samsun'a gel abi, bekleriz.
Ya inşallah abi, yani yeter ki şampiyon olalım. Yani Samsun olur, İstanbul olur. Yani e, mevki ya da yer önemli değil. Yeter ki o kırk dört yıllık özlem sona ersin e, ve bunun e, çok az kaldık diye düşünüyorum. Son beş hafta olarak görüyorum ben. E, son on beş puan aldığımız takdirde e, o Süper Lig'e inşallah sona e, ereceğiz. Yani Süper Lig özlemini sona erdireceğiz inşallah.
Yani, tabii herkesin kendi göbeğini kesmesi önemli. Sizin de kendi göbeğinizi kesmeniz önemli ama arkadan gelen takımların puan kaybetmeleri Giresunspor'un şansını giderek arttırıyor tabii. Bu hafta hakikaten de şöyle baktığımızda Adana Demirspor puan kaybetti, Keçiören puan kaybetti, İstanbulspor yenildi ve haliyle arka kulvardakiler kopunca Samsunspor'la İstanbulspor bayağı bu işi toparladılar gibi artık ilk iki takım çıkacağını da dikkate alırsak Giresunspor neredeyse bu işi bitirir gibi oldu.
Evet. Tabii. Yani şöyle
Samsunspor da bayağı yaklaştı bu işe.
şöyle demek, şöyle düşünmek lazım Akın Bey. Şimdi bir yandan da puan durumuna bakıyorum. Evet, biz elli puanla lideriz ve çok güzel konumdayız. Ee, Samsun ikinci sırada kırk altı puanla çok güzel konumda. Ama e, dediğimiz gibi lig e, henüz bitmiş değil. Yani son üç hafta kalmamış şu anda. on iki hafta var. E, e, yani her, her türlü olumsuzluğu düşünmek zorundayız. Yani şu anda biz hala ipleri sıkı tutuyoruz. E, her maçı da final haftası olarak görüyoruz zaten. E, ama e, şu anda biz zaten evet on puanlık bir fark açtık. Hep istediğimiz neydi? Samsun peşimizden gelsin veya birinci Samsun, ikinci biz olalım. Önemli değil. O iki, iki tarafta Karadeniz takımı olsun. Yani bunu sanırsam Akın Bey e, biz yayını yaptıktan sonra, yayınlara başladıktan sonra e, bu da artık bir totem gibi bir şey oldu. Yani hep istediğimiz şey e, Yani bu sanırsam e, Akın Bey bizim bir özel gücümüz de oluyor olabilir galiba, bilmiyorum ama mistik bir olay mı yapıyoruz şu anda?
Evet, bir algı oluştu bu konuda. Evet.
Onunla e, işin mübalağası bir tarafa. Hep istediğimiz e, şeyler oluyor. Evet, dediğiniz gibi Giresunspor, evet, Ankaraspor karşısında gerçekten e, iyi bir oyun sergileyemedik. Evet ama e, dediğimiz neydi? bir sıfır olsun bizim olsun mantığındaydı. Ve onu da gerçekleştirdik. Önemli olan e, bu dünya istatistiklerine baktığımız zaman son e, on iki maçta kazanan tek bir takım var. O da Manchester City. Biz ise son on bir maçımızda on bir galibiyet almışız. Sadece bir gol yemişiz. Onu da penaltıdan yemişiz. Yani bu istatistik kolay kolay kazanılacak e, bir durum değil ve bu bir şans göstergesi de değil. Tamamen takımdaşlık ve e, Giresunspor'un bir şampiyonluk havasına girmesiyle olan bir durum. E, biz hep şunu değindik. E, Giresun şampiyonluk potasına girdiği takdirde o her zaman onu e, göğüslemiştir ve yolun sonunda şampiyonluğu tatmıştır. Umarım bu seneki şampiyonluk çok farklı olacak Akın Bey. Yani bizim şu anda tişörtleri çıkarmamız, e, kazakları çıkarmamızın sebebi bu. O özlemi sona erdireceğiz. Yani <clears throat> kırk dört yıllık Süper Lig görmeyen insanların o özlemi sona erdirmesi. Hafta içi biliyorsunuz Adana'ya gideceğiz. Adana'dan sonra buraya Altay'a gelecek. Yani bunlar da kayıpsız atlattığımız takdirde e, son üç final haftası olarak göreceğiz artık. E, çünkü alt taraftaki İstanbul'da evet puan açıyoruz. E, bugün Tuzla'nın maçı var. Tuzla yenerse kırk yapacak. Yani şu an Tuzla sekizinci sırada. Öyle bir lig ki şu anda. Tuzla şu anda sekizinci sırada. sekiz, e, otuz yedi puanı var. Yendiği takdirde kırk yapacak. Avarajla belki İstanbul'un üstüne, üzerine çıkacak. Yani attığı gol, gole endeksi olarak İstanbul'un üzerine çıkacak. Yani direkt otomatikman üçüncü olacak. Tuzla e, belki e, direkt ilk iki potasına girecek. Yani öyle bir lig. Şu anda evet biz on puanlık bir fark açtık ama e, şu anda biz rakiplerimizle oynamadık açıkçası. Altay'la oynamadık, Adana Demir'le oynamadık, İstanbul'la oynamadık, Samsun'la oynamadık. Yani bunları e, kağıt üzerinde evet kolay bir rakip yoktur ama kağıt üzerinde istatistiksel olarak baktığımızda kolay rakiplerle oynadık. Yani bu e, kolay rakipler dediğimiz Balıkesir, Bolu'yla oynadık, Ankara'yla oynadık, e, oynadık, Menemen'le oynadık.
Menemen.
Yani bunlar kağıt üzerinde e, kolay olarak görünüyor ama işte bizim ligde öyle bir lig ki bakıyorsunuz Eskişehir gidiyor Bandırma'yı iki bir yenebiliyor. Yani kaleci, e, adeta kalecileri yok. Yoldan bir kaleci çeviriyorlar. Yani adeta futbol tabiriyle mecazi anlamda kullanıyorum bunları. E, çocuk geliyor, on sekiz yaşında çocuk henüz profesyonel olmamış, gayet olumlu ve başarılı bir sonuç kalecilik yapıyor. Başarılı işler yapıyor. Yani Eskişehir gidiyor, dediğimiz gibi Bandırma'yı milyonlar, e, milyonlar harcayan Lamine, Traore gibi futbolcuları vardı. Ona Monaco'da oynadığı e, Yaklaşık bir buçuk milyona yakın bir para harcadılar diye biliyorum. Yani bu futbolcuyu da kadro dışı bırakabilecek lükse sahip bir takımdan bahsediyoruz. Yani bu lig aslında çok karışık bir lig. E, kimin ne yapacağı belli olmayan bir lig. Biz e, ipi sağlam tutarak e, ve hedeflediğimiz o şampiyonluğa çok yaklaştığımızı evet tüm şehir hissediyoruz. Ama e, Giresunspor'un biraz da mali konu, e, bu yayında şuna değineceğim. Mali durumuna değineceğim Akın Bey. Yani bizim yetmiş milyonluk bir borcumuz var. Yani şu anda e, Spor Toto birinci Ligi'ne baktığımız zaman belki de bu borç olarak belki Bursa ile beraber ikinci sırada biz varız veya birinci sırada, pardon, Eskişehir'e katıyorum. Eskişehir, Bursa, belki üçüncü sırada bizdiriz. Ama Bursa büyükşehir, Eskişehir keza bizden büyük şehir. Yani e, ve onların girdileri çıktıları bize göre, Giresun gibi şehire göre, yüz yirmi binlik bir nüfusa sahip şehire göre çok çok daha fazla. Yani böyle bir şehrin, böyle bir takımın e, burada olması ve dünya takımları, yani dünya lideri olacak, dünya sıralamasında en üst seviyelerde oynayan Manchester City gibi takımlarla e, istatistiksel olarak bakıldığında aynı eşdeğere sahip olması biz Giresunları gerçekten mutlu ediyor. Yani e, bu borca rağmen eski baş, eski başkanlarımızın temlik takıma temlik koymasına rağmen on milyonluk gibi bir temlik var şu anda Giresunspor'un e, Giresunspor'un üzerinde. Yani bu temlik kalkmadan şu anda takım maşallah diyoruz hep. Umarım e, final gözüyle baktığımız için bu aksilik ve kaza olmadan, evet şampiyonluk çok istiyoruz. Evet şampiyonluğa çok yaklaştık. Belki koşmamıza bile gerek kalmadan e, yolun sonunda yürüyerek gidebileceğimiz bir noktaya geldik ama e, buralardan itibaren de bazen futbolda öyle şeyler olabiliyor ki Akın Bey. Yani biz bunları hiç yaşamadık Giresunspor olarak. Evet, hedefe şartlandığımız zaman yolun sonunu getirdik ama olabiliyor. Allah göstermesin. Böyle bir şey olmasın. Ee, ne Giresunspor için olsun ne Samsunspor için olsun. Yani e, yine geçen yayından sonra hep olumlu tepkiler de aldım. Evet, olumsuz tepkiler de aldım. Neden Samsunspor hakkında böyle düşünüyorsun diyen e, kişiler de oldu. Yani biz buradaki olumlu tepki gösterenlere öncelikle teşekkür ediyorum. Yayınımızı izleyenler aracılığında e, bana yazanlar oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Yani olumsuz tepki söyleyenlere de şunu söyleyeceğim. Ya kardeşim, sen İstanbulspor'la maç yapmak, evet İstanbul'u Giresun'u çok, evet İstanbul'u Samsun'u da çok ama bir İstanbulspor'la ya da bir Keçiören Gücü'yle atıyorum bir Tuzlaspor'la maç yapmam var. Bir de Samsunspor'la Karadeniz derbisini Süper Lig'de, yani Türkiye Ligi'nin en üst seviyesinde bir Karadeniz havası yaşamak var. Yani e, elini vicdanına koymanı istiyorum. Bunu hangi takımla yaşamak istersin? Yani Tuzla ile Giresunspor maç yaptığını varsayalım veya Tuzla ile Samsunspor'un maç yaptığını varsayalım. Rekabet olur mu? O gün Samsun'a bir girdi çıktı olur mu? Bir sirkülasyon olur mu? Veya bir Giresun'a Tuzla'dan e, bin taraftan gelmek var. Bir de Samsun'dan atıyorum beş bin taraftar, on bin taraftarın gelmesi var. Yani e, Geldiği mesafe yüz doksan kilometre. Hem e, o gün takımın harcadığı masraf düşük. Hem e, isteyen Samsun saat yedide maç olsa ikide çıksa bile her türlü yetişiyor Samsun'da. Ama İstanbul maçına deplasmana gitmen için bir gün öncesine gideceksin. Yani bu sıkıntıları düşündüğünüz takdirde, hadi Karadeniz'i de bir kenara bırakalım. Yani bunları düşündüğünüz takdirde zaten bize hak vereceksiniz. Yani önemli olan burada evet ezeli rekabet, ebedi dostluk diyoruz ama hep o respect dediğimiz kavram var ya Türk e, dünya literatür, literatüründe olan şey. Yani dünya e, dünyanın kullanmış olduğu İngilizce'de bir terim olan saygı. Yani bu saygı cümlemi, saygı kavramını lütfen kaybetmeyelim. E, futbol güzel bir oyundur ama e, hiçbir şey insan sağlığından ve e, birbirini kırmaktan daha da büyük değildir yani. Birbirini kırarak bir şeyler elde etmektense diyorum ben. Biz bir şeyler elde etmeyelim ama birbirimizi kırmayalım diyorum yani.
Şimdi ben de katılıyorum bu söylediklerine. Çok önemli şeyler söyledin. Bana da zaman zaman özel hayatımda ya da işte sosyal medya üzerinden ya ne kardeşim bu Giresun sevgisi falan diyenler var. Ben Giresun'a hayatım boyunca iki kere gittim. Ve Giresun'da e, bir iki tane dostum var. E, Ama e, Giresun'la ilgili özel bir şeyim de yok. Hiçbir hukukum da yok. E, Sadece e, Samsun'da yaşayan çok sayıda Giresunlu var. E, Alucralılar var.
Evet.
E, Onlardan çok dostum var. İyi insanlar olduklarını biliyorum Giresunluların. Temiz, düzgün, ahlaklı insanlar olduğunu biliyorum. E, bir de söylediğin şey çok doğru. Yani futbol akıl işi artık. Yani futbol coşku tamam ama akıl da gerektiriyor. E, bu işin ekonomik tarafı var, e, işte taktik, teknik tarafı var, bir de akıl tarafı var. Hakikaten de e, gelecek sezon e, işte Rizespor'un, Trabzonspor'un, Giresunspor'un ve Samsunspor'un Süper Lig'de olduğu, dört tane Karadeniz takımının Süper Lig'de olduğu bir ligin e, Karadeniz takımlarına ekonomik maliyeti ne olur? Karadeniz'deki e, işte e, ne bileyim stadın dışında köfte ekmek satan adama, işte e, ne bileyim otobüsçüsüne, e, restorancısına, e, lokantasına e, katkısı ne olur? Minibüsçüsüne katkısı ne olur? Bunu düşünmek lazım. Dediğim gibi e, Giresunspor'un e, kendi sahasında oynayacağı e, İstanbulspor maçına e, İstanbul'dan kaç taraftar gelir? E, Samsun'dan, Trabzon'dan, Rize'den kaç taraftar gelir? Ve bu Giresun ekonomisine ne bırakır? Bunları da düşünmek lazım. Bu aynı şekilde Giresun diyorum, dönüştürün, Samsun deyin. Bir de e, işte sizin, çok özür dilerim, e, yani sekiz kere İstanbul'a deplasmana gitmeniz var.
Yani evet. İstanbul.
E, deplasman diye Trabzon'a gitmeniz, e, Rize'ye gitmeniz, Samsun'a gitmeniz var.
Tabii.
İstanbul takımlarının da e, rakip direkt rakibiniz olan takımların da e, deplasman diye senede e, üç dört defa şey Karadeniz şehirlerine gelmesi var. Bunların hepsinin e, sadece ekonomik değil, e, futbolun psikolojisi, yorgunluğu vesaire o kadar çok etkisi var ki. E, akıl ve mantık şunu söylüyor. Sadece duygular değil, Karadenizlilikten kaynaklanan, komşuluktan kaynaklanan duygular değil. Akıl da diyor ki Giresunspor'la Samsunspor beraber çıksın diyor. Bizim söylediğimiz şey bu. Yok efendim Giresunspor'la Samsunspor bilmem hangi sezonda oynamışlar da Samsun Giresun'u bilmem ne yapmış.
Katılıyorum.
Giresun Samsun'u ya geçmiş geçmişte kaldı kardeşim. Onu, o maçta iyi oynasaydın da sen kazansaydın. Ne yapalım? Giresunspor seni yendiyse ya da Samsun seni yendiyse. O geçmişte kaldı. Şimdi önümüzdeki maçlara bakalım. İki T F F e, birinci Lig'in bilmem kaçıncı sezonunda alt kümelerde düşmüş kalkmış. Onu bırakın, Süper Lig'e çıkıyoruz. Süper Lig'e. Süper Lig'de gideceğiz. Fenerbahçe ile oynayacağız. Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Trabzonspor'la oynayacağız. Bunlara odaklanalım. Onları nasıl yeneceğiz? Nasıl kadrolar kuracağız? Ee, işte e, o ligde nasıl tutunacağız? Nasıl e, o ligde acaba Avrupa kupalarını zorlayabilir miyiz? Ee, işte Bursaspor'un yaptığı gibi, Başakşehir'in yaptığı gibi biz niye şampiyon olmayalım kardeşim? Bunları düşünmemiz lazım. Bırakın e, bilmem kaç sezon önce bilmem o Giresun'da bilmem kim ne dedi de yok küfür etti de yok bilmem ne. Bırakın küfür ettiyse terbiyesizlik yapmış. Allah Allah. Neyse maça dönelim abi, sen böyle yap.
Şimdi Akın Bey şöyle şöyle bir şey var. Şimdi geçmişle alakalı hatırlamayanlar için e, çok fazla değinmeyeceğim ama sadece bir e, kısa geç, kısa bir özet geçeceğim. Şimdi e, bir örnek verelim şu anda. Allah korusun <coughs> Giresunspor ya da Samsunspor Eskişehir'i yenemedi diyelim. Ve son haftada e, Giresunspor e, çıkma maçını oynuyor. Yani Allah korusun o ev, şeylere gelmeyelim ama bir örnekle açıklayacağız. Şimdi son sıradaki Eskişehirspor'a yenilip e, Samsunspor'la son maçı final haftası oynayıp atıyorum Samsunspor'u bizi yendiği takdirde biz hatayı Samsunspor'da mı arayacağız yoksa Eskişehir'i yenemedik diye kendimize mi arayacağız?
Boş ver onları ya.
Çünkü Samsun, yani Samsun'un küme düştüğü sezon Gaziantepspor vardı hatırlayın. Şu anki Eskişehir'le aynı durumdaydı. Yani Gaziantepspor tek galibiyetini Samsunspor'dan aldı. Yani e, Samsunspor olarak yani geçmişi sadece kısa özet geçeceğim, o maçı kazansalardı yani Samsunspor kazanmış olsaydı şu anda o, o sezon küme düşmeyecekti. Ama o sezon küme düşmeseydi de belki e, sizin başkanınız, Yılport sahibi e, başkanınız e, Robert neydi Akın Bey, yardımcı olun bana.
Yüksel Yıldırım, Yüksel Yıldırım.
Yani e, başkanınız şu anda Samsunspor'u belki de almayacaktı. Bir de o açıdan bakalım. Yani her şerde bir hayır vardır e, derler ya. Yani biz de bu şekilde ilerleyelim.
Geçmişte kapatmayalım.
Yani dün bir video izledim. Bakın. Tabii tabii dün bir video izledim.
Geçmişte.
Dün bir video izledim. Bizim burada Giresun'da Terzi Hüseyin'li bir abimiz var. Yani onun belgeseli yapılmış. Orada Samsunspor'lu bir taraftar var. Ee, bizler yeşil beyazlıyız. Yani o linki size atarım. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, Samsunspor'la taraftar geliyor. Bizimkilere sarılıyor. Yani bizimkiler Samsunspor'lara sarılıyor. Beraber köfte ekmek falan yeniliyor. Yani o, o, o e, köfte ekmek yenilen yerdeler. Yani düşünün böyle bir e, kardeşlik bir havasında var. Yani düşünsenize, yani Akın Bey, biz birbirimizi tanıyoruz. Evet, birbirimize gidiyoruz. Samsun'a gittiğimiz zaman veya siz Giresun'a geldiğiniz zaman birbirimize misafir olmak var. Ama tanımadığın, bilmediğin, yani çünkü hepimiz aynı coğrafyanın bölgesindeyiz. Yani Samsun'da bir saat önce Samsun'da yağmur yağıyorsa bir saat sonra da Giresun'da yağıyor. Yani öyle bir kavramda, öyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani buna rağmen hala evet saha içerisinde futbolcular birbirlerini kırsınlar gerekirse. Yani bu saha içindeki rekabet e, saha dışındakilere pek fazla yansımamalı. Saha dışarısındaki taraftarlar evet birbirlerine takılabilirler. Yani bu futbolun güzellikleridir. Ama eskisi gibi mesela eskiden ben hatırlamam, e, büyük statlarda Galatasaray otuz bin kişi, Galatasaray'sı otuz bin kişi, Fenerliymiş, Beşiktaşlıymış, Trabzonluymuş. Yani burada bile rekabet belki o dönemlerde daha fazlaymış ama e, birbirlerine çok ağır küfürler yokmuş, çok ağır ithamlar yokmuş. İşte sen şundansın, sen bundansın diye bir ayırma kavramı yokmuş. Yani bizim dediğimiz bir e, şey şu, hep de diyeceğiz ve demeye de devam edeceğiz bu e, final sonunu görene kadar diyelim. Biz Giresunspor ve Samsunspor olarak geçmişi bir kenara bırakalım. Yani geçmişte e, o öyle olabilir, bu böyle olabilir veya şu şöyle olabilir. Yani herkes her açıdan bakabilir. Herkesin doğrusu kendinedir ama doğru tektir. Yani o doğru da yolun sonunda Süper Lig olduğu takdirde bu pandemi denen bu kötü şey elbet kalkacak. Yani bu kötü dönem gittikten sonra taraftarlar o stada tekrar gelecek. Sizin yeni stadınız, e, keza bizim yeni stadımız. Yani iki taraftarlar da orada birbirlerini karşıladıkları takdirde bir düşünsenize ya. Samsunspor, yani bir hayal kuralım, sadece bir hayal. Bundan bir sezon sonrasını düşünelim. Giresunspor e, aynı Hatay'ın olduğu gibi ilk altı, ilk yedide sırada. Aynı şekilde de e, Samsunspor'da yine aynı şekilde ilk altıda, ilk yedide Avrupa maçlarını oynamak için birbirlerine maç yaptığını düşünelim ya. Hayal kurmak çok pahalı bir şey değil, bedava. Yani bir hayal kuralım, hayal kurmayı öğrenelim ama bu hayal kurarken de birbirimizi kırmayalım. Yani e, hep diyoruz ya memleketimizin takımı. Bak benim arkamdaki saat Giresunspor logolu bir saat. Yani hepimiz memleketimizin takımına sahip çıkalım. Bırakalım şu dört büyüklerin aşkını. Yani e, bir yazıda okumuştum İspanya ile alakalı. Yanlış hatırlamıyorsam e, ya Real Betis olması lazım ya da e, Oviedo diye bir şehir olması lazım İspanya'da. Yani burada diyorlar ki öncelikle diyorlar e, işte İspanya'nın e, o takımları fazla tutulmuyorsa, Betis değil de daha küçük bir takım diyor. Las Palmas da olabilir, tam hatırlamıyorum. Ama İspanya'da olduğuna eminim. Küçük takımların e, bir kitap yazılmış. Öncelikle diyor memleketin takımı tutulmadığı için Real Madrid gibi, Sevilla gibi, Barcelona gibi, Atletico Madrid gibi büyük takımlar e, o, o şehirlerde tutulduğu için o takımların başarısı hiçbir zaman e, olmaya yakın değil diyor. Yani başarılı olması çok zor diyor. Yani öncelikle şehrinin takımını tutalım. Tuttuğumuz takım memleketimiz gibi kokmalı diye bir sloganlarımız var. Yani öncelikle bu şekilde memleketimizin takımını tutalım ya. Beşiktaş'a işte Beşiktaş'a Abubakar gelmiş veya Fener'e Mesut Özil gelmiş. Galatasaray'a e, Mustafa Muhammed gelmiş. Tamam gelsin. Ama bize ne? Yani biz öncelikle şehrimizin takımına sahip tutalım. Samsunsporlar Samsun'u tutsun. Giresunspor, Giresunlular Giresunspor'u tutsun. Tuttukları takdirde e, başarı her zaman gelecektir. Yani e, bir T R T Spor'da yorumcu vardı. E, Feyyaz Uçar'dı sanırsam. E, bir muhabir diyor ki işte hangi takımlısın diyor. İşte Feyyaz Uçar işte o diyor ki işte ben Uşaklıyım ama Fenerbahçeliyim. E, İşte diyor ki niye memleketin takımını tutmuyorsun diyor Feyyaz Uçar. O da diyor ki işte ben ne memleketimin takımını tutacağım, memleketimin takımı amatörde diyor. Feyyaz Uçar da orada gayet e, tarih notlarına geçecek bir, e, tarih kitaplarına geçecek bir cümle kullanıyor. Diyor ki sen memleketin takımını tutmuş olsaydın şu anda memleketin bal liginde değil de şu anda üst liglerde olacaktı. Yani demek istediğimiz çocuklarımıza bu e, memleketimizin takımını aşılayalım. Gençlerimize bu memleketimizin takımını aşılayalım. E, kırk dört yıldan bahsediyoruz ya Akın Bey. Yani kırk dört yıl. kırk dört yıl boyunca yani sıfır elli yaşında bir insan bile Süper Lig görmemiştir. Çünkü altı yaşında oluyor. Bilinci pek fazla sağlıklı değildir. Yani çocuktur, hatırlamaz. Yani koca bir çınar. elli seneden bahsediyoruz. Yani bu şekilde bir özlem olduğunuzu e, varsayalım. E, yani gurbette bile kalsanız elli sene bir özlem duyduğunuz takdirde, memlekete geldiğiniz takdirde bir iki gün kendinize gelemiyorsunuz. Yani öyle bir şeyden bahsediyoruz. Buraya kadar gelmişken e, kırmadan ve bu borçlara rağmen, tekrarlıyorum, yetmiş milyon gibi bir borçlara rağmen şu an Giresunspor lider ise bunun en büyük başarısı başkanımız Sayın Hakan Karaahmet'tir. E, ben buradan tekrardan e, Hakan Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Birebir de görüşme fırsatları da bulduğumuz zaman e, içinde bulunmuş olduğu durumları anlatıyor. Gerçekten ben başkanımıza da dedim, başkanım çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Çünkü tek başına değil, yani milletvekillerimiz evet gerekli sahipleri, destekleri veriyorlar ama daha fazlalarını vereceklerine ben inanıyorum. Çünkü o imkanları var, vermeliler, verilmeli. S T K'lar, e, kamu, e, kamu, kamu kuruluşları veya e, odalar lütfen Giresunspor'a destek olmalılar. Çünkü şehrin ileri gelenleri e, Valimiz Enver Ünlü, Sayın Enver Ünlü gerekli desteği veriyor ama daha fazlasını vermeli lütfen. Çünkü e, buraya kadar gelmişken, bunu yakalamışken e, sonunu kazasız bela, sonunu kazasız belasız bitirelim. E, umarım yolun sonunda da hep istediğimiz gibi olur. Yolun sonunda da şampiyonluğu yakalarız. E, ikinci sıradaki takım, birinci sıradaki takım önemli değil. Önemli olan iki Karadeniz takımının e, Süper Lig'de olması. Yani çünkü baktığımız zaman e, on sekiz takımlar arasında birbirine en yakın şehir biziz. Yani en yakın şehir biz isek e, bu iki şehrin üst lige çıkıp tekrar aynı rekabeti daha fazla rekabet olarak sağlamasıdır. E, hep inancımız, evet dediniz ya Akın Bey'im, akıl. Akıllı olan e, yani aklın yolu birdir diye düşünüyorum ama e, duygusal olarak bakıyoruz. Evet, Karadeniz takımı duygusallığı bir kenara bıraktığımız zaman akıllı mantıkla düşündüğümüz takdirde daha ucuz yolla, yani daha ekonomik olarak ki pandemi gibi bir dönemden geç, geçiyoruz. Belki de geçeceğiz, bitecek bu pandemi. Ama bu pandeminin etkileri hala kalıntıları devam edecek. Bu kalıntılar tamamen bitmeden e, biz birbirimize rekabet olmaya devam edelim. E, çünkü bize hem ekonomik olarak düşük maliyet, hem e, sosyal anlamda, coğrafi anlamda rekabet, e, hem de iki takımın da Karadeniz takımı olması da bir başarıdır. E, Samsun Rize'yle oynadığı takdirde Giresun'dan geçecek. Buradaki işte atıyorum e, Samsunspor taraftarları işte Giresun'u ağırlamak var veya e, biz işte Samsun'a geldiğimiz zaman Samsun'u ağırlanmak var. Ya bunlar güzel şeyler, hoş şeyler. Futbolun da e, bize kattığı güzel şeyler olur diye düşünüyorum Akın Bey.
Evet Murat Bey, çok teşekkür ediyorum. E, emin olun çok fazla bir şey kalmadı. Biraz dişimizi sıkalım, fazla zaman kalmadı. Bir iki ay sonra e, bu takımların ikisi de Süper Lig'de olacak diye gö- görüyorum ben. E, ve e, Allah nasip ederse çok değil altı ay sonra falan da e, biz e, şehirlerimizde Süper Lig karşılaşmalarını izliyor olacağız.
İnşallah.
E, ve e, bu sezon işte belki e, Giresunspor'un işte şeyi konuştuk, e, Ankaraspor'la oynadığı maçı konuştuk, Samsunspor'un İstanbulspor'la oynadığı maçı konuştuk.
İnşallah.
Ama e, Allah ömür verirse e, bu kanalda gelecek sezon inşallah Giresunspor'un işte atıyorum Fenerbahçe'yle, e, Galatasaray'la, işte e, Konyaspor'la e, oynayacağı maçları, Trabzonspor'la oynayacağı maçları da e, yer vereceğiz.
İnşallah.
Hakeza Samsunspor, hakeza Samsunspor inşallah.
Aynı şekilde de Samsun'un. Evet, aynı şekilde Samsun.
Ve e, belki de çok ateşli Samsunspor, Giresunspor Süper Lig e, videoları çekeceğiz. Birbirimize de oynayacağız çünkü.
İnşallah. İnşallah Akın Bey.
Biz demiyoruz ki ya rekabet etmeyelim demiyoruz. Tabii ki rekabet edeceğiz. E, İşte Giresunspor'u yenmeye çalışacak Samsunspor. Giresun da Samsunspor'u yenmeye çalışacak. Herhalde teslim olmayacak kimse birbirine. Rekabet tabii ki olacak. Ama rekabetin akıllısı makbuldür. Rekabetin e, dürüst olanı e, makbuldür.
Evet.
Elhamdülillah biz Karadeniz çocuklarıyız. Biz akıllıyız. Biz dürüst insanlarız. E, ve bu akıl ve dürüstlük e, bizi çok güzel yerlere taşıyacak. Bunu hep beraber göreceğiz. E, İnşallah e, ben e, bu ekranlardan e, Giresunlu dostlarımızın e, önümüzdeki günlerde oynayacağı e, Adanaspor deplasman karşılaşmasına, sonra da e, evinde ağırlayacağı Altay maçında da başarılar diliyorum. E, ve e, inşallah gönüllerinden geçtiği gibi olur. O maçları da bu ekranlardan yine değerlendireceğiz. Henüz abone olmayan e, dostlarımız varsa lütfen kanalımıza abone olarak destek versinler ve e, daha güzel günleri yine bu ekrandan hep birlikte e, görelim diyorum. Murat Uzun kardeşime, Murat Ümit Uzun kardeşime e, yayınımıza e, renk kattığı için teşekkür ediyorum. E, ve buradan tüm Giresunlu dostlarımızı e, selamlayarak yayınımızı sonlandırıyorum efendim.
Ben
Görüşmek dileğiyle.